Pandemi devam ettiği boyunca biz aşı olmaya devam mı edeceğiz? Daha ne kadar pandeminin devam etmesini öngörüyorsunuz?
Şimdi aslında bugüne kadar gerçekten virüslerle oluşan pandemiler bir tarihe baktığımız zaman özellikle 20. yüzyıldan itibaren genellikle birkaç seneyi geçmemiş. Yani bu aslında bir rekor süreye doğru gidiyoruz. Artık 3. yılındayız. 2019'un son günlerini sayarsak 19, 20, 21, 22. Şimdi birincisi pandemi şu yıl ya da şu tarihte bitecek demek hakikaten bir maç öncesi şu kadar gol atılacak gibi bir şey. Yani biz bunu gerçekten çok zor tahmin edebiliriz. Eğer bizler bunu tahmin etmek istiyorsak bütün vatandaşlar olarak, yani sadece bizler veya bunu mesajı alan vatandaşlarımız değil, topyekün uygulamış olsaydık aslında bu sene rahatlıkla biter diyebilirdim. Fakat bizler nelerde yanlış yaptık, biz nerede yanlış yaptık sorusunu hemen gündeme getirelim ki bizler aslında tüm dünya toplumları olarak bazı insanlar henüz birinci aşıya, ikinci aşıya ulaşamamış iken dördüncü, beşinci aşıdan konuşmaya başladık. Burada toplumsal bağışıklık önemli iken gelir adaletindeki gibi aşı adaletindeki dengesizliği efendim ortaya koymadan efendim biz 6 kere de 7 kere de aşı olsak biz bundan kurtulamayız. Öncelikle onu belirteyim. Ancak bizler toplumu belki 2 doz 3 doz tamamen ya da çoğunu aşılamış olabilseydik dünya toplumlarını bu seviyede olmayabilirdik. Ama biz kendimiz 4-5 şahıs olarak kurtulabiliriz. 4 doz biontech yaptırdık, ileride 5 doz yaptırdık. Hafif atlatırız. Bakın bu bir bencillik olabilir. Fakat düşünün ki Afrika'daki ya da bir takım geri kalmış veya sosyo-kültürel seviyesi daha düşük olabilecek toplumlardaki aşısız ya da az miktarda aşıya ulaşmış toplumun sürekli virüsle muhatap olup sürekli varyant çıkması neticesinde o varyantlar bakın Hindistan'dan, Güney Afrika'dan dönüyor dolaşıyor, bizlere geliyor. Delta'yı düşünün, Omikron'u düşünün, gidiyor farklı bir yerlerde mutasyon oluyor, yeni bir varyant diyor, hemen bir bakıyorsunuz Avrupa'yı kasıp kavuruyor ve daha sonra da ülkemize geliyor ve İstanbul kanalıyla da genellikle hep öyle olmuştur. Dünyaya açık olan bir şehrimiz ve daha sonra büyük şehirler, sonra bir tatil çıkıyor. Bakın bunu hep böyle yaşadığımız için söylüyorum. Tatilde insanlar Anadolu'ya gidiyor ve tekrar yayılıyor. Bakın biz bunları sürekli yaşadık değil mi? Bakın 2 sene, 3 sene bunu bize gösterdi. Bizler dünya toplumlarını asgari düzeyde bile olsa homojen aşılamaz isek biz bu pandemiden zor kurtuluruz. Onu belirteyim. Bunu zaten oraya efendim kotarabilmek için bu konuyu açtım. Ama biz bunu yapabilir isek yeniden varyantların ortaya çıkmasını engelleyip belki ileride toplumsal bağışıklıkla birlikte daha mevsimsel geçişlerle o geçiş dönemlerinde tıpkı gribe benzer bir şekilde biraz daha ağır ama efendim yine ölüm vakaları olabilen ama daha lokalize efendim endemi şeklinde dönen, daha sonra da daha az sayıda görülen vakalar şeklinde atlatabiliriz. Bir de belli bir süre sonra varyant ne kadar az olur ise bizim antikorlarımız o virüsü o kadar çok etkiler, yani bizi korur. Varyant arttıkça 10 aşıda olsak bizim antikorlarımız az korur. Bu mantıkla tekrar başa dönüyorum. Toplumsal ve homojen bağışıklığımız arttığı sürece biz bunu mevsimsel hastalıklara benzer bir duruma sokup atlatmaya çalışabiliriz. Ama kendimiz 10 defada olsak eğer homojen bir aşılama, aşı dağılımındaki adaleti sağlayamaz isek bu sürekli ve sürekli yeni varyantlarla uzun yıllar devam eder ve biz de uzun yıllar yeni aşılar peşinde, belki de yeni varyanta karşı, ki Pfizer firması da açıkladı, Omikron aşısı spesifik bulacağız. Belki başka bir efendime söyleyeyim varyant çıkacak. Bu sefer de ona karşı spesifik bir aşı derken derken bu devam edecektir. Özetleyecek olursak bu bize bağlı.
Salgın sürecini dediğiniz gibi, vurguladığınız gibi toplumsal bağışıklık belirleyecek çok önemli bir faktör. Çünkü tüm dünyanın bu aşı adaleti sağlanması gerekiyor. Dediğiniz gibi toplumsal bir şekilde dünyaca bağışıklık seviyesine ulaşılması gerekiyor. Fakat mevsimsel gribe doğru geçişte onu ayrıca merak ettiğim için soruyorum. Örneğin daha hafif atlatılabilir bir hastalık haline geldiğinde fakat hala tüm dünyada o bağışıklık elde edilmemiş bile olsa bu seviyedeyken aşılama devam etmeli eder mi sizce veya edecek mi?
Hemen şunu vurgulayayım. Eğer aşı adaleti ya da homojen bir aşılama sağlanmaz ise bu zaten tüm dünyada, yani sadece mevsimsel grip şeklinde gelmesini ben beklemiyorum. Bu tabii benim şahsi fikrim. Niçin? Sürekli yeni varyantlar gelir. Sizin o mevsimsel grip dediğiniz hastalığın üzerine çıkar. Yani şöyle düşünün, Delta'nın üzerine nasıl omikron baskın olabiliyor ise, evet o varyantlarda gelip daha baskın hale gelip sizin bizim o mevsimsel ve daha hafif geçireceğimizi tahmin ettiğimiz varyantların üzerine çıkar ve Dünyayı tekrar kasıp kavurup zaten Omikron'da böyle oldu. Hatta çok detay verip seyircilerimizin kafasını karıştırmayayım ama alt varyant dediğimiz BA1, BA2 yani Omikron'un da daha yaygın varyantı BA2 çıkar ve baskın olur. Bunu aslında şu şekilde kafada kalıcı olması açısından bizler çocukken hep köşe kapmaca oynardık. Yani bir köşeye birisi kapıyorsa orası doluyor. İnsan vücudunda da reseptörler var. Aslında daha yaygın olan, daha baskın olan virüs gelir o reseptörleri kapar ve öbür varyantı alt üst eder. Yani şimdi biz delta, alfa gibi şeyleri eskisi kadar niye görmeyip de Türkiye'de baskın olan varyant omikrondur diyebiliyoruz. Çünkü reseptörleri o kapıyor. İşte sizin verdiğiniz örneğe gelirsek niçin olmaz? Mevsimsel gribe döndüğünü düşündüğümüz, misal olarak söylüyorum, bir varyantla karşı karşıyayız, geçmesini bekliyoruz ama hiç aşı olmamış kişiler sürekli birbirine bulaştırıyor. Afrika'da, başka ülkelerde, sosyokültürel seviye farklı ülkelerde ve yeni bir varyant ortaya çıkıyor. Eğer bu çok yaygın bir varyant ise, hele hele kötü tablo geçiren, klinik tablosu kötü bir hastalığa sebep oluyor ise yeniden Omikron'daki gibi tüm dünyada kasıp kavurucu bir yeni bir pandemi dalgası etkisi ve zirvesi karşımıza çıkartacak ve biz eskilerini unutacağız. O yüzden söylüyorum, bizler homojen aşılanır ve toplumsal bağışıklık elde edilirse yeni varyantlarla karşılaşmayıp işte kendi aramızda daha yüksek seviyeli antikorlarla bu işi kotarabiliriz. Aksi halde o söylediğiniz ne kadar da hafif hastalık olsa onun üzerine çıkabilen bir varyant gelecektir, onu def edecek ve yeniden bir kaosa sürükleyecektir.
Dediğiniz gibi homojen aşılama gerçekleşmediği durumda her an çok hiç beklemediğimiz bir anda çok riskli bir varyantla yeniden karşılaşabiliriz ve bu bizim hafif atlattığımız şeyi değiştirir. Tamamen de ciddi bir riskli sonuçlara yol açabilir. Bu yüzden de anladığım kadarıyla aşılama devam edecek hayatımızda bir süre daha o homojen aşılamayı henüz ulaşana kadar. Peki
Ben aslında çok özür dileyerek, önemli olduğu için insanlar da karamsar olmasın. Bakınız, bu bizim elimizde olan ihtimaller. Bir de elimizde olmayan güzel bir ihtimalden bahsedeyim. Ama bakın bu hani efendim şu hoca şunu söyledi şeklinde kamuoyu gündemi oluşmasın. Mesela bu SARS'ta, yani 2000'li yılların başında SARS'ta gözlemlendi. Bazen öyle bir varyant ortaya çıkar ki bu reseptöre yapışmasını engeller. O zaman da ne olur? Bir bakarsınız sönümlenir. Yani düşünün, yaygınlığı azalan, reseptörlere yapışmayı azaltıcı bir varyasyon ortaya çıktı. Bir mutasyon gelişti ve insan vücuduna daha az yapışıyor ve daha az yayılıyor.
O zaman hiçbir müdahale olmadan bitebilir. Hani böyle bir ihtimal çıkarsa insanlar şaşırmasın diye söylüyorum ama bunu niçin çok fazla dile getirmiyoruz? Bakınız Avrupa'da insanlar hep kötü ihtimalden ve rakamlar ne kadar yüksek olursa olsun kötü ihtimalleri senarize ederek kamuoyuna açıklıyorlar. Bizler de bir kısmını böyle yapmalıyız. Yani tamamen iyi ihtimalleri söylediğimizde bugüne kadar olduğu gibi insanlar bu iş bitti havasına kaptırdığımız an inanın bazen aşı da fayda vermez. Yani gerçekten, çünkü herkes hastalanacak aşı olmadığımız durumlarda veya aşı olsak bile herkes hafif geçirecek. Bu bile hastaneye yatışları veya ölüm oranını arttırır. Niçin? Bir kesir ne kadar küçük olursa olsun, bir oran ne kadar küçük olursa olsun tüm ülke satında yaygınlaşırsa vakalar illaki ölebilenler, illaki ağır geçirenler çıkabilecektir. O yüzden tedbirle birlikte efendim aşıyı yeğliyoruz şu anda.